Arkadaşlar, e, tabi üzücü bir olay. Öncelikle e, üç vatandaşımızı kaybettik. Biri de şu anda e, sağlık durumu ciddiyetini koruyor. Saat 22.50 surlarında, tabi burada vardiyalı çalışıyor personeller, e, işte çalışan personellerin bir tanesi. E, burada takdir edersiniz ki büyük bir fabrika, yaklaşık 100 çalışanın üzerinde çalışanı var burada. Burada arıtmaya giden e, vana odası var, e, aktarma istasyonu diye tarif edilen. Bu vana odasındaki vanayı kontrol etme amaçlı personellerin bir tanesi, çalışan arkadaşların bir tanesi içeriye iniyor. E, o çıkmayınca diğer arkadaşlar da üst üste 3-4 arkadaş birden e, havuza iniyor. Tabi ortada bir panik havası, diğer arkadaşlar da 112 acil e, istasyonu arıyorlar ve dolayısıyla... Geri itfaiyemize düşüyor, personellerimiz hızlı bir şekilde olay yerine intikal ediyorlar ve dolayısıyla e, aşağıya indiğinde bir tanesini ilk inen arkadaşların e, onu dışarıya çıkarıyorlar. Yaklaşık kuyu buçuk metre 2 metre çapında bir kuyu, van odası sadece. içinde 50-60 santim civarında bir su olduğu gözlemleniyor. Tabii arkadaşlardan yapılan e, araştırmalar neticesinde e, en son e, kuyu kontrolleri yapılıyor. İçeride kimse kalmadığı tespit edildikten sonra artık 3 eksi, eks vatandaşımız bir tanesi de e, hayati tehlikesi e, var. Şu anda Bolu'ya sevk edilmiş durumda. Tabi nedenleri noktasında e, AFAD tarafından da incelemeler yapılıyor. Olay yeri inceleme e, sayın savcımızla intikal ettiler. Tabi oksijen tüpleriyle olay yerine intikal ettikleri için ben arkadaşlarıma da personellerime de buradan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum fedakarca e, o kuyuya inip arkadaşlarını, personelleri çıkarma noktasında büyük bir fedakarlık göstermişlerdir. Şu anda şu anda da 3 personelimizin şu anda kontrol altında olduğunu ifade edebiliriz. Hayati tehlikeleri bulunmamakla beraber onları da e, oksijen desteğiyle biraz daha daha nefes almalarını sağlamak için şu anda hastanede tedavi altındalar.